Babam olasın, babam olasın. Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah abim benim. Yüreğine nefesine sağlık.
Eğer ki bilim ki sen nerede çalışsan var ya, malımı mülkümü satarım, bir araba alırım altına, doğru seni çalıştığı yerin kapısına.
Yani başım gözüm üstüne abi.
Saatlerce seni dinlesem doymam, biliyor musun? Namusuma bak diye, namusuma.
Başım gözüm üstüne abi. Başım gözüm üstüne.
Ben demiyorum yalnız o da söylüyor.
Hepimiz. Yani Uğur Karakuş,
Küstüm de söylüyor. Şeye küsmüş ama o da değil, o da değil giderim yine.
Uğur Karakuş yani bizim e, mesleğimizde bulunmaz nimetlerden birisi.
Allah razı olsun.
Bilgisiyle, donanımıyla, e, dostluğuyla, adamlığıyla.
Allah razı olsun.
Yüreğine sağlık.
Allah razı olsun. Bir mukabele.
Eyvallah.
Can.
Nameleri beni yer bitirir. Nameleri öyle. Her dinlediğimde de ağlarım, şimdi ağladığım gibi. Tüylerim diken diken oldu vallahi.
Rabbim güldürsün hep cümlemizi. En başta seni.
Kalktınız ikiniz oynadınız ya. Vallahi kendimi sizde gördüm. Yemin ediyorum.
Kurban olurum.
Çünkü ben de böyle zıpıllardan oynardım. En neşe aldığım bu oyunlar bunlar.
Ama bizim oynadığımız oyunların hepsini sizden alarak biz geldik.
Evet.
Estağfurullah.
Ben de söyleyeyim.
Oynuyorsunuz yani Nuri de böyle diyor. Bak bak.
Yani.
Evet, işaret ediyor.
Ha, aynen.